İyi akşamlar. yirmi sekiz Ekim Salı sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, profesyonel liglerde görev alan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabının olduğunu, yüz elli ikisinin ise aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. Bu açıklamayla hakemlerden teknik adamlara toplam üç bin yedi yüz kişiye yönelik soruşturma yürütüldüğü, aralarında on beş bin yedi yüz kez bahis oynadığı belirtilen bir kulüp başkanının da bulunduğu ortaya çıktı. Çete kültürünün doğrudan uzantısı. Tahta çıkma töreni yapar gibi reis devir teslim töreni yapıyorlar. Dün Hacettepe Üniversitesi'nin Beytepe kampüsünde yine böyle bir tören için hazırlıklar yapılmıştı. Öğrenciler töreni protesto edince önceden hazırlanmış maskeli, palalı çete üyeleri sahne aldı. Okul güvenliği saldırganlara yardımcı oldu. Yaralanan öğrenciler yakındaki Bilkent Şehir Hastanesi aciline başvururken bu kez devreye polis girdi, hastaneye yaralılara saldırdı. Saldırganlar değil, saldırıya uğrayanlar gözaltına alındı. Menzil Tarikatı Şeyhi Abdülbaki el-Hüseyni'nin ölümünün ardından oğulları arasındaki miras kavgası İstanbul Sancaktepe'de silahlı çatışmaya dönüştü. Çıkan çatışmada dört tarikat müridi yaralandı. İddialara göre çatışmanın nedeni Sancaktepe'de bulunan ve dergah olarak adlandırılan bir mülk.
Hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, profesyonel liglerde görev alan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabının olduğunu, yüz elli ikisinin ise aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. Bu açıklamayla hakemlerden teknik adamlara toplam üç bin yedi yüz kişiye yönelik soruşturma yürütüldüğü, soruşturulanlar arasında on beş bin yedi yüz kez bahis oynadığı belirtilen bir kulüp başkanının da bulunduğu ortaya çıktı. Hazırlanan raporu FIFA ve UEFA ile de paylaştıklarını belirten Hacıosmanoğlu, bugünden itibaren başlayarak disiplin kurulumuz gerekli işlemleri yapacak. Kısa süre içinde gerekli cezaları alacaklar dedi. T F F Başkanı Hacıosmanoğlu'na göre aktif olarak bahis oynayan hakemlerin yedisi üst klasman hakemi, on beşi üst klasman hakem yardımcısı ve otuz altısı klasman hakem ve doksan dördü de klasman yardımcı hakemi.
Saydığım rakamlar o süre.
Konuyla ilgili olarak bir açıklama yapan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Hacıosmanoğlu'nun son açıklamasını da ihbar olarak kabul ederek dosyaya dahil edildiğini duyurdu. T F F Başkanı'nın açıklaması gerçekte büyük bir çürümenin üzerinde oturduğu anlamına geliyor. Hacıosmanoğlu'nun apar topar yaptığı açıklamanın kendini kurtarmak için bir ön alma çabası olduğunu iddia edenler de var. iki bin on bir yılından başlatılan ve Fethullahçıların futbolu kontrolünü almak için kullanmaya çalıştığı şike operasyonu da bahis skandalıyla başlamıştı. O günden bu yana sporun temizlenmesi için tek adım atılabilmiş değil. Düzen çürümeyi ortadan kaldırmak değil, yönetmek istiyor.
Öte yandan bahis şirketleriyle futbol ayrılmaz bir bütün haline gelmiş durumda. Bir araştırmaya göre Avrupa'nın beş büyük ligindeki futbol kulüplerine en çok sponsor olan şirketlerin başında bahis şirketleri geliyor. Öyle ki İngiltere Premier Ligi'nde kulüplerin yüzde kırkı formalarında bahis şirketlerinin reklamını taşıyor. Türkiye'de de durum farklı değil. Bir dönem Galatasaray'a forma sırt sponsoru olan Meritking nokta news'un yasa dışı bahis sitesi Meritking'in haber sitesi olduğu ileri sürülmüştü. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon'un resmi sponsoru olan Papara'ya ise yasa dışı bahis ve kara para aklama gerekçesiyle kayyum atanmıştı. Menzil Tarikatı Şeyhi Abdülbaki El-Hüseyni'nin ölümünün ardından oğulları arasındaki miras kavgası İstanbul Sancaktepe'de silahlı çatışmaya dönüştü. Çıkan çatışmada dört tarikat müridi yaralandı. İddialara göre çatışmanın nedeni Sancaktepe'de bulunan ve dergah olarak adlandırılan bir mülk. Miras kavgasına giren oğullardan Muhammed Saki El-Hüseyni'nin müritleri atılan mermiler oradaki sofilere değil tüm ümmeti Muhammed'e atılmıştır. Bu hesabın sorulacağı gün gelecektir diye açıklama yaptı. Bu tarikatçıların birbirleriyle silahlı çatışmaya girdiği ender olaylardan biri. Türkiye'de A K P dönemiyle birlikte devlet içinde de kadrolaşan tarikatların silahlandığı iddia ediliyordu. Cübbeli Ahmet Hoca lakabıyla tanınan Ahmet Mahmut Ünlü bir televizyon yayınında radikal selefi derneklerin silahlandığını iddia etmiş, polis ifadeye çağırınca da iddiasından vazgeçmişti.
iki bin tane Selefi dernek var şu an. Ben bunu kaç zaman evvel söyledim. Bu silahlanmanın önüne geçilsin söylüyorum. Anlattım. Sonra başlarına gelince anlıyorlar.
iki bin yirmi üç yılından beri miras kavgası yaşanan Menzil Tarikatı, Nakşi Halidi Tarikatı'nın kollarından biri. Türkiye'de A K P dönemiyle birlikte ünlenen tarikatların tamamı menzilcilerle aynı koldan geliyor. Nakşi Halidilik Osmanlı Devleti'nin kucağında büyümüş ve on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün ilerici adımların karşısında yer almıştı. Süleymaniye çıkışlı Halidiliğin bir kolu olan Menzil Tarikatı, Siirtli Abdülhakim Erol tarafından kuruldu. Son Şeyh Abdülbaki Erol'un iki bin yirmi üç yılında ölümü ardından tarikat içinde liderlik mücadelesi başladı. Bu mücadelenin esası ise milyarlarca liralık mirası kimin kontrol edeceğine düğümleniyor. Tarikatlarda şeyhlik Osmanlı'da olduğu gibi babadan oğula geçiyor ama hangi oğlun öne çıkacağını iç mücadele belirliyor. Menzil tarikatı diğer Nakşi Halidiler gibi A K P iktidarı tarafından himaye ediliyor. Milyonları aşan müritleri, fabrikaları, işyerleri, yayınları, televizyon kanalları, hastaneleri ve üniversiteleri var. Tarikat jandarmada, emniyette, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde örgütlü. Yani çatışma için silaha ulaşmasına bile gerek yok. Tarikatlar A K P iktidarının yarattığı karanlıkta palazlanıyor.
Çete kültürünün doğrudan uzantısı tahta çıkma töreni yapar gibi reis devir teslim töreni yapıyorlar. Üniversitelerde kampüsün ortasında mafya ya da silahlı çetelerde görülen türde törenlerle kampüsün yeni reisi tahta çıkıyor. Bu orta çağ artığı tören için artık bir bayrak gölgesi oluşturmak da ihmal edilmiyor elbette. Sanki resmi bir tören, sanki teğmenler mezun oluyor, sanki alaya yeni komutan geliyor. Dün Hacettepe Üniversitesi'nin Beytepe kampüsünde yine böyle bir tören için hazırlıklar yapılmıştı. Bir grup öğrencinin protestosuyla karşılaşan reis ve şürekası yakında bir kafeye sığındı. O aşamada önceden hazırlanmış maskeli, palalı çete üyeleri sahne aldı. Üniversitenin öğrencisi değillerdi. Hacettepe'ye yeni reis atayanlar taç giyme törenini yapabilmek için okul dışından tetikçiler toplamıştı. Okul güvenliği bekleneceği şekilde hareket etti. Suç işledi. Saldırganlara yardımcı oldu. Öğrencilere onlarla birlikte saldırdı, palalılarla omuz omuza verdi. Samimi pozlar verirken de hiç sıkılmadı. Sonra polis devreye girdi. Yaralanan öğrenciler yakındaki Bilkent Şehir Hastanesi aciline başvurmuştu. Aileleri, arkadaşları ve avukatlar da yanlarındaydı. Bir kısmı yaraları sarılırken, bir kısmı sıra beklerken hastaneye doluşan pek çevik polisler onları alıp ifadeye götürmek istedi. Bir kısmı ellerinde, kafalarında sargı bezleri, bir kısmı ise kanlı yaralarıyla direndi. Tedavilerinin yapılmasını istiyorlardı. Türk polisi az görülür bir düşmanlıkla hastaneye yaralılara saldırdı. Buna benzer bir zalimliği en son Gazze'de hastaneleri basan İsrail Saldırı Kuvvetleri askerlerinde görmüştük. Ankara'nın önde gelen üniversite kampüslerinden birinde bir çete tahta çıkma töreni düzenledi. Bunu protesto eden öğrencilere çete palalarla saldırdı. Saldırganlar değil, saldırıya uğrayanlar gözaltına alındı. Yaralı olarak hastaneye başvuranlar hastanede karşılarında çevik kuvvet polislerini buldu. Bu olayla ilgili Ülkü Ocakları'nın Ankara'daki üniversitelerden sorumlu İl Başkan Yardımcısı Kayra Utku Sürenler'in Twitter mesajı gerçekten tuhaf. Hacettepe'den Dil Tarih Coğrafya Fakültesine, ODTÜ'den Cebeci'ye kampüslerin tek sahibi ülkücülerdir. Kampüs dışından getirdiği palalarla etrafa saldıran, güvenlik ve polis desteği olmadan adım atamayan bu sürünün kampüslerin sahibi olduğu bir paralel evrende yaşıyorlar demek ki.
Merhaba sevgili sol T V izleyicileri, Komünist Bakış'ın yeni bölümüyle yayındayız.
Sol T V'de yayınlanan Komünist Bakış programında bu hafta İ B B casusluk operasyonu ve gazeteci Merdan Yanardağ'ın tutuklanıp Tele bire kayyım atanması masaya yatırıldı. Nevzat Evrim Önal'ın sorularını yanıtlayan T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan asıl casusluğu hatırlattı. Ülkede yaşayan herkesin kişisel verilerinin şirketlere satıldığına dikkat çekerek yurttaşlar bilmek zorunda, bizim veri güvenliğimiz yok dedi.
Casusluk soruşturmasına değinen T K P Genel Sekreteri Okuyan, Yanardağ'ın yazışmalarında suç olmadığını belirtti. Operasyonun İ B B ve Ekrem İmamoğlu boyutunu merkeze koymak gerektiğini ifade etti.
Biz yargı boyutuyla, adalet boyutuyla, hukuk boyutuyla değerlendirme şansına sahip değiliz. Değerlendirmeyeceğiz. Dolayısıyla buradan suçlu suçsuz tanımı yapma gibi bir şeyimiz yok. Çünkü operasyonun kendisi meşru değil, siyasi. Bu e, sistem içerisindeki muhalefet bu sistemin kurallarına göre muhalefet ediyor. Ve bu sistemin kurallarından bir tanesi de batıcı olmak. Ekrem İmamoğlu'nun da İngiliz A B D eksenine yakın bir siyasetçi olduğunu biliyoruz. Ha buradan casusluk çıkar mı? E, casusluk çıkacak olursa bu sistemin bütün unsurlarının bununla itham edilmesi gerekir.
Kemal Okuyan, Ekrem İmamoğlu'nun bir siyasi figür olarak etkisizleştirilmesinin arka planını anlattı.
Ekrem İmamoğlu'nun iktidar açısından en büyük suçu iktidarın kendisine ait olduğunu zannettiği alana girdi. A K P'li şirketlerle, patronlarla iş çevirdi. İmamoğlu'nun suçu A K P'nin alanına girmesi, onu taklit etmesidir. Şimdi devre dışı bırakılmaya çalışılıyor. Büyük ölçüde de önümüzdeki seçimde aday olmayacak. Ha şu da söyleniyordu biliyorsun. İmamoğlu'nu istemiyor, Özel'i yükseltmek istiyor A K P diye. E biraz da oraya doğru gidiyor. Bu bizim iddiamız değil. C H P'de de bu konuşuluyor. Medyada da daha fazla yazılıp çizilmeye başlandı. Yani önümüzdeki seçimde Mansur Yavaş da ekarte edilecek ve aday Özgür Özel olacak diye. Bunu bilemeyiz. Bu C H P'nin iç tercihi. Ama A K P bunu istiyor mu? İstiyor.
Veri güvenliğini de değerlendiren Okuyan, konunun tartışılmayan asıl boyutuna dikkat çekti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi dost diye görülen ülke olursa olsun bu kadar ajan faaliyetine açık olmaması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkesin verisi ortalıkta dolaşıyor şu anda. Bunun ortaya çıkmış bir sürü skandal var. Ama başka bir boyutu daha var. Kimse üzerinde durmuyor bunun. Türkiye'deki o tırnak içinde serbest piyasa denilen o aslında tekelci düzen içerisinde zaten şirketlere bütün veriler satılıyor. Bütün veriler. Ne güvenliğinden söz ediyorlar? Özel çıkarlar için kullanılıyor bizim verilerimiz. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları savunmasızdır.
Dış politikaya yönelik de değerlendirmelerde bulunan Kemal Okuyan, Türkiye'nin son sürat Batı İttifakı'na angaje olmaya devam ettiğini belirtti.
Türkiye'nin uzun süren bir işte Rusya ile ilişkileri geliştirerek Batı ile pazarlık etme süreci oldu. Başından beri bunu söyledik. İki şey söyledik. Dedik ki Türkiye A B D'nin basit bir piyonu hiçbir zaman olmaz. Olmaz. Orayı geçti Türkiye, dünya buna müsait değil. Ama dedik NATO'dan kopamaz Türkiye. Batı İttifakı'ndan kopamaz. Rusya ile ilişkileri Batı ile pazarlık için kullanıyorlar.
Dolayısıyla onların çizgisi şuydu: Türkiye mümkün olduğu kadar NATO içerisinde problemli bir ülke olarak tutalım.
Okuyan bu konuda baştaki dengeli pozisyonun değiştiğini, bütün niyetin şu anda Rusya'yı yıpratmak olduğunu ifade etti.
Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra hızlı bir biçimde tekrar eski pozisyonuna döndü. Yani Amerikancı, İngilizci bir çizgiye döndü. Üzüntü kaynağımız şu: Türkiye toplumu bütün bunlar için yeterli direnci oluşturabilecek bir çizgide mevzilenmiyor.
yüz iki yıl sonra gelinen noktanın Türkiye'de yurttaşların ağırına gitmesi gerektiğini söyleyen Okuyan, Cumhuriyet'in emperyalizme karşı kurulduğunu hatırlattı. Teknolojiyi bağımsız bir şekilde kullanmanın yolları araştırmalıdır diyen Okuyan, yüz yüze temas mecralarının ise ayakta tutulması gerektiğini vurguladı. Resmi bir ziyaret için Ankara'da bulunan Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer, pazartesi günü yaptığı açıklamada Türkiye'ye yirmi adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı satışının gerçekleştiğini açıkladı.
Tabii ki ortaklığımız, ticaret, tabii ki yeni, modern bir serbest ticaret anlaşmasının müzakeresi dahil olmak üzere.
Trade, including negotiations for a new modern free trade agreement, secure.
sekiz milyar pound değerindeki satışın İngiltere'de yaratacağı istihdama vurgu yapan Starmer, anlaşmanın hem İngiliz savunma sanayisi hem de NATO'nun güvenliği için bir kazanç olduğunu vurguladı. Eurofighter projesi Britanya, Almanya, İtalya ve İspanya tarafından ortak yürütülüyor. Satış için diğer ülkelerin onay verme süreci tamamlandıktan sonra süreç kesinleştirilmiş oldu. Uçakların son montajı dahil yüzde otuz yedisi İngiltere'de gerçekleştiriliyor. İmalat süreçlerinde B A E Systems ve Rolls-Royce gibi önemli silah şirketleri yer alıyor. Bu şirketlerin Türkiye'deki silah şirketleriyle halihazırda devam eden ortaklıkları mevcut. Her iki şirketin Türkiye'de Aselsan, Roketsan, Baykar, TUSAŞ, T İ, S T M, M K, F N S S, Havelsan ile işbirliği halinde olduğunu ekleyelim. İngiltere'nin iki bin on yedi yılından bu yana Eurofighter Typhoon siparişi almaması dikkat çekici bir veri. Bunun dışında sipariş edilen yirmi savaş uçağı için öngörülen teslim tarihi iki bin otuz yılı. İstenmesi durumunda ilave yirmi tane savaş uçağı da kapsama alınacak. Türkiye ile Birleşik Krallık arasında imzalanan bu anlaşmanın Türkiye'de süregiden casusluk davasıyla aynı zamanlara gelmesi de ilginç bir tesadüf. Özellikle İmamoğlu davasının son dönemde Hüseyin Gün bağlantısı üzerinden İngiltere adına casusluk suçlamalarına evrildiği dönemde İngiltere ile yapılan bu kapsamlı anlaşmanın diğer bir boyutuna da dikkat çekiyor. Bu konuda görüşlerini dün yayınlanan Komünist Bakış programında açıklayan Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan, düzen siyasetinde hiç gündem edilmeyen bir açıya da dikkat çekti.
Ee, Batı'da muteber bir siyasetçi haline geldi İmamoğlu. Şimdi bu operasyonda şudur. Şimdi herkes diyor ki tam İngiliz Başbakanı geldiği sırada niye yapılıyor? Tam da bu zamanda yapılır. Neden bu zamanda yapılır? A K P İngiltere'ye, A B D'ye diyor ki kardeşim ben varım.
Başkalarıyla ilişkiye geçmeyin. Bu siyaset tarzı başından beri böyle. Ben sizinle iş yapacaksam, daha doğrusu Türkiye'de birileri iş yapacaksa sizinle, ben yaparım, başkasına izin vermem, yaptırtmam. İngiltere'ye de denmiştir ki başka siyasetçileri desteklediğinizi, alternatif hazırlamaya çalıştığınızı biliyoruz. Biz buna izin vermeyiz. Biz varız burada. Biz sizden uçak alırız. Oraya dört milyar doları gömeriz. NATO'da işbirliğimizi geliştiririz. Ukrayna'da işbirliğimizi geliştiririz. Suriye'de yaptığımız gibi Esad'ı düşürürüz. İsrail'le ticarete devam ederiz. Biz buradayız. Bu oyuna hazırız. E, bu mesajı da İngilizler alır. Emperyalizmin umurunda değil Türkiye'de olup bitenler. Onlar da ortağa bakarlar.
Tiyatro oyuncusu ve akademisyen Eda Saraç, A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın katıldığı program alanında kurulan güvenlik bariyerlerinden geçişine izin verilmemesi üzerine çıkan tartışmanın ardından gözaltına alındı. Olay Saraç'ın sahne alacağı tiyatro oyununa yetişmeye çalıştığı sırada yaşandı. İddiaya göre sanatçı alana girmek isterken güvenlik görevlilerinden izin almadı ve bariyere itiraz etti. Çıkan tartışmanın ardından polis ekipleri tarafından gözaltına alınan Saraç, emniyetteki işlemlerinin ardından Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla tutuklandı. Haberi okurken yirmi dört Eylül günü olmuş bir başka olay kare kare gözlerimizin önünden geçti. Bu sefer Türkiye ve İstanbul'da değiliz. Yer A B D ve New York. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için gitti A B D'nin New York şehrinde ekibi ve korumalarıyla caddenin karşısına geçmek isterken Amerikan polisinin engeliyle karşılaşıyor. Trump'ın konvoyu geçeceği için yolu kapatan polisler Erdoğan'ı bir süre kaldırımda bekletiyor. Uygulamaya tepki gösteren Erdoğan'ın korumaları bariyerleri kaldırmak istiyor ve Amerikan polisinin görevini yapmasına engel oluyorlar. Bir karmaşa, bir arbede. Ama bu sefer gözaltına aldıracak, dava edilecek, tutuklattırılacak kimse yok. Çünkü A B D'de meşruiyeti yok.
Kadın cinayetlerinin bir türlü sonu gelmediği gibi devlet görevlilerinin ve medyanın kadına yönelik şiddetle ilgili tavrında da küçük bir değişiklik bile yaşanmıyor. Bunun en belirgin olduğu alan anlatım dili. Polis raporlarında da gazete haberlerinde de zehirli dil hakimiyetini sürdürüyor. Dün Adana'da yaşanan olayda da yine bu oldu. Ebru Kılıç otuz dört yaşındaydı. Ayrılmak istediği kırk üç yaşındaki erkek konuşmak için evinin önüne çağırdı. Ebru Kılıç apartman girişine geldi. Konuştular ve Tuğrul K. ateşli silahıyla Ebru'yu öldürdü.
Haberlerde olay barışma talebinin reddedilmesi üzerine klişesiyle yer aldı. Reddedilen sevgili cinneti gibi klişelerde eksik olmadı. Ve tabii tartışma. Bazı haber sitelerine göre Adana'da tartıştığı kadını vurarak öldüren şahıs intihar girişiminde bulunmuştu. Ayrılmak isteyen bir kadın, barışmak isteyen bir erkek. Konuşuyorlar, tartışıyorlar. Habercilerimiz ve polis raporlarımız böyle bir senaryonun adamın kadını vurmasıyla sonuçlanmasını neredeyse insanlık hali olarak görüyor. Reddedilen erkek klişesini bir türlü terk edemiyoruz. Daha korkuncuysa şu, beline silah koyup karısıyla, sevgilisiyle, eski karısıyla, eski sevgilisiyle konuşmaya giden birisi bir noktada zaten kafasına koyduğu şeyi yapıp tetiği çekiyor ve haberlerde bu tartışmanın büyümesi üzerine nedenselliğiyle anlatılıyor. Kadınları o ya da bu kişi, o ya da bu erkek değil, devlet ve toplum katında bir türlü tahtından indirilemeyen bu kafa öldürüyor.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde iki ay aradan sonra yine altı nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. üç binayla bir dükkanın yıkıldığı depremde can kaybı yaşanmadı. Kentte okullar tatil edildi. AFAD'ın açıklamasına göre saat yirmi iki kırk sekizde meydana gelen altı nokta bir büyüklüğündeki depremin derinliği beş virgül doksan dokuz kilometre olarak açıklandı. Merkez üssü Sındırgı olan sarsıntı çevre illerden de hissedildi. Bölgede en büyüğü dört nokta sekiz olarak üçün üzerinde çok sayıda artçı sarsıntı kaydedildi. Alacaatlı Köyü muhtarı Nail Yılmaz on Ağustos'ta yaşanan depremde metruk bir evin yıkıldığı köyde yıkılan bir duvarın da bir araçta hasara neden olduğunu bildirdi. Sındırgı'da yurttaşlar açık alanlara ve kamu binalarına sığınırken kimileri de geceyi arabalarında veya kurdukları çadırlarda geçirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya depremde kullanılmayan üç bina ve bir dükkanın yıkıldığını açıkladı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu deprem nedeniyle doğrudan yaralanan kimsenin olmadığını, atlama ve düşme gibi ikincil sebeplerle yaralanan on dokuz kişi bulunduğunu duyurdu.
Her gün on binlerce.
on dokuz yaralıdan dördünün tedavilerinin tamamlanmasının ardından taburcu edildiğini açıklayan Memişoğlu, tüm yaralılarımızın genel sağlık durumları iyi olup tedavileri hastanelerimizde devam etmektedir diye belirtti. Depremin ardından yıkılan binalar günün ilk ışıklarıyla birlikte görüntülendi.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Yarın Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yılını kutlayacağız. Dış cephede emperyalizme karşı, içeride de gericiliğe, saltanat yanlılarına karşı verilen mücadele cephede kazanılan zaferden sonra da devam etti. Kurucu kadro arasındaki çelişkiler, ileriye doğru yapılmaya çalışılan hamlelere taş koyanlar ilk baştan beri vardı. Bugün ülkemizde iktidardaki holding tarikat rejimi her yıl dönümünde olduğu gibi bu yılki kutlamaların da içini boşaltmanın, süreci toz pembe ve geçmişte kalan hoş bir sada olarak yad etmenin peşinde. Cumhuriyet kutlamalarının bir parçası olarak sürekli ısıtılarak önümüze getirilen holding reklamları ve efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz söyleminin de romantik bir şekilde önümüze getirilmesi de bu siyasetin bir parçası. Gerçekse çok başka.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cephede kazanılan zaferin ardından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılması ve özellikle Lozan Antlaşması görüşmeleri sırasında Kurtuluş Savaşı'nı veren önder kadro şiddetli muhalefetle karşılaşmıştı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi üç yılı Nisan ayı ile beraber Anadolu'da direnişte öne çıkmış yerel örgütlenmeleri ziyaret ederek Halk Fırkası'nın temellerini atmış, sonrasında Nisan ayındaki seçimlerde sadece fırka mensubu adaylar ikinci meclise seçilmişti. Ancak buna rağmen yeni rejimin ileriye doğru hamleleri öne çıkan isimler tarafından engelleniyordu. Kazım Karabekir, Ali Fuat, Nurettin ve Refet Paşaların dışında Rauf Bey de girişilen yoldan memnun değildi. Ancak Mustafa Kemal önderliğinde Fevzi Çakmak ve İsmet İnönü'nün de yer aldığı kurucu dar ekip, Lozan Antlaşması'nın imzalanmasının verdiği kamuoyuyla halihazırda yönetilemez iki başlı duruma bir son verecek çözümü gündem ettiler. Hali hazırdaki işleyişin çalışmayacağını kanıtlamak için görev alan tüm yetkililerin istifa etmesini isteyen Mustafa Kemal, muhalefetin iki gün boyunca konuya çözüm bulamamasının ardından harekete geçti. Verdiği akşam yemeğinde söylediği sözlerin ardından ertesi gün meclise giderek sorunu çözecek anayasa değişikliğini gündeme getirip önergeyi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç pazartesi akşamı sundu. Saatler yirmi otuzu gösterdiğinde vekillerin alkışlarıyla Cumhuriyet ilan edilmişti bile. İlan edilmesi çetin mücadeleler sonucunda gerçekleşen genç Cumhuriyet böylelikle önündeki engelleri yavaş yavaş kaldırıp ilerlemeye başladı.
Sol T V'nin yirmi sekiz Ekim Salı günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.